Canlar, merhabalar, nasılsınız? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. <coughs> Ay pardon. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Enerjileriniz çok güzel. Umarım bayramınızı güzel geçirmişsinizdir. Şimdi şöyle genel bir aklımızdaki için ruh haline bakalım. Size karşı neler hissediyor? Bugünkü, tam olarak bugünkü ciğerinde, içinde, bilinçaltında ne var diyeceğiz. Özellikle bilinçaltında ya da size söylemediği şeyleri, sizden sakladığı şeyleri soracağız arkadaşlar. Şimdi önce ben size bir konuşturma kartlarımızı karalım, ayıralım. Şöyle. Bir tane de evrenden alayım canlarıma benim. Hadi bakalım. Diyeceğiz ki ey aklımdaki, bana karşı bilinçaltında, içinde sakladığın gerçek duygular, düşünceler nelerdir diyoruz. Hadi bakalım. Yine onun ağzını anlatacağım. Siz seviyorsunuz öyle. Oy, kurnazlığı atmasa şaşardık. Kolektifin ve bütün hayrına olsun canlarım. Uyan alın, uymayanı atın. Ben her zaman ne diyorum? Her zaman birebir uyumlanmazsınız. Bunlar kolektif açılımlar. Siz uyan kısmını alın. Hadi bakalım çayınızı kahvenizi alın. Tarotlarımızla bir ters yüz edelim. Tabii benim ses yine kısıldı. Özel açılımlardan dolayı arkadaşlar. Özel açılım yapınca üst üste sesim kısılıyor. <laughs> O yüzden çok video çekemedim bu aralar. Çünkü bu düzelmiş hali. Şimdi bilerek kahve aldım yanıma sıcak ki yumuşata yumuşata bakayım, açılım yapayım istedim size. Hadi bakalım. Sen bana karşı çok şefkatliydin. Aslında ben sana ilişki boyunca çok güveniyordum. Senden bunu sakladım. Sana karşı çok acımasız, manipülatif ve zalim davrandım. Zaman zaman sana karşı uyumsuz davrandım. Seni yok saydığım dönemlerim oldu. Ama gerçekte içimde sana karşı çok yoğun bir şefkat besliyorum. Bunu senden sakladım. Bu dönemler isteksiz ve ümitsizim. Sana karşı bir sürü kurnazlık yaptım. Bir sürü kurnazlık yaptım. Arkadan dolandım, yalanlar söyledim. Arkandan işler çevirdim. Başkalarını ya da sana tercih ettim ya da başka durumları. İş, aşk, para vesaire ona göre alın canlar. Ve seninle olan aslında uyumumu ben bozdum. Ve seninle tekrardan tutarlı kararlar alıp güçlü bir ilişki başlatmak istedim. Ama tutkularım yüzünden ve zamana bırakmam yüzünden şu anda bunu yapamıyorum. Seni çok erteledim çünkü. Fazla zaman geçti. Güvenli limanımı, yani seni kendi beceriksizliğim yüzünden, kendi huzursuzluğum, ümitsizliğim yüzünden kaybettim. Peki.
Seni kaybettikten sonra hayatımda her şey pamuk ipliğine bağlı gibi oldu. İşle ilgili konularımda maddi olarak çok büyük başarısızlıklar yaşadım. Ve olumsuz gelişmeler, aldanmalar, arkamdan iş çevirenler ardı ardına artmaya devam etti. İlahi adalet isteyenler varsa arkadaşlar, burası maddi manevi bir sıkıntıda şu an. Hatta bazılarınız bunu duymuşsunuz bakın. Bazılarınız bu arkadaşımızın aklınızdaki tekerleğin bunalımda olduğunu duymuş olabilirsiniz. Ya da hani böyle dengesiz tavırlar sergilediğini görüyor olabilirsiniz. Ya da hani bazılarınız görüyor olabilir. Ya da duyuyor olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Size bunun bilgisi geliyor diyor kartlar. Siz bu bilgiye ulaşıyorsunuz. Hep diyor kısa vadeli başarılar sergiledim. Anlık düşündüm. İlişkinin içinde de anlık düşündüm. Kendi menfaatime göre hareket ettim. Zaten bu kurnazlıktan sonra ve seni zamana bıraktıktan sonra sen benden uzaklaştın ve soğudun. Ne olacaktı pardon? Daha ne olacaktı değil mi? Şu an çok korkuyorum. Senden bunları gizliyorum. Üstümde bir baskı hissediyorum. Senin sessizliğin, senin aşırı sabrın ve iyileşmiş olman beni göğüs kafesimi daraltıyor. <laughs> Benim içimi sıkıyor. Çünkü sen iyileştin. Sen artık eskisi gibi bana bakmıyorsun. Ya da artık beni eskisi gibi umursamıyorsun. Canlarım, bazılarınız taktik gütmüş olabilirsiniz. Mesela işte sosyal medyalarda ekliyseniz birbirinizi, atıyorum bu bir örnek yani. Hani bakmıyor olabilirsiniz hikayesine falan. Anlatabiliyor muyum? Mesaj yazıyordur, dönmüyorsunuzdur. Bazılarınız bakın. Hani her ne yaptıysanız kendi hayatınızda daha iyileşmiş versiyonunuzu gösteriyorsanız eğer, burası buradan dolayı çok korku enerjisi çalıştırıyor şu an bakın. Neden korkuyor? Çünkü ben diyor seni çok erteledim. Zamana bıraktım. Ben seni zamana bıraktım ve zaman senin, tabii zaman arkadaşımı sana bırakmamış olabilir değil mi arkadaşlar? Peki kendimi diyor göğüs kafesim sıkışmış hissediyorum ve nasıl davranacağımı, ne yapacağımı bilmiyorum. Peki ama sen bize şunun cevabını ver. Sen şimdi neleri saklıyorsun başka, değil mi? Tamam. Sana olan pişmanlığımı gizli gizli duvar arkasında, kendi halimde kaldığımda üzgünlüğümü, gözyaşımı senden saklıyorum. Sen beni çok böyle dışarıdan mutlu görüyorsun ama senden gerçek duygularımı saklıyorum. Çünkü senin gözünden düştüm. Sana hediyelerle, cömertlikle gelmek istiyorum. Ama şu an tedirginim.
Çünkü arkadaşlar siz iyileşmişsiniz. Bazılarınız zaten hiç umursamıyor artık bakın. Araya bazılarınızda zaman uzun süre girenler varsa nasıl biliyor musunuz şu an? Böyle kıskançlık krizine giriyor olabilir ara ara kendi kendine. Bu kıskançlık da onu tedirginliğe itiyor. Diyor ki ben sana çiçek, böcek, hediye artık alıp gelmek istiyorum. Yani senin karşına çıkmak istiyorum. Her halükarda seninle bir kere de olsa yüz yüze gelip konuşmak istiyorum diyor arkadaşlar. Bakın burada bazılarınız hediye alabilirsiniz pat diye. <clears throat> Pardon canlar. Hani böyle şey olabilir ya da nasıl diyeyim yani hiç onun tarzında olmayan bir yanaşma görebilirsiniz size karşı. Anlatabiliyor muyum? Hani işte aşkım ne yapıyorsun demez mesela, size dememiştir hiç. İşte böyle bir daha sıcak bir şeyler yazabilir. Böyle pat diye anormal bir davranışa girebilir. Yani anormali beklenmeyeni bekleyin canlarım benim. Yani hediye de gelebilir her an bazılarınıza. Çiçek, böcek, hediye. Böyle cömert bir teklif, hani yemek yeme teklifi, randevu teklifi olabilir. Çünkü şu anda var ya böyle o kadar aşırı kıskançlık çalıştırıyor ki size karşı. İçine kapanıp kapanıp böyle kendi kafasına kuruyor. Hatta bazıları kuruyor yani. Hayatınızda biri var mı? Başka birine bir şey hissediyor musunuz? Onun korkusu bu. Ama işte her narsistin korkusu nedir arkadaşlar? Sizi kaybetmek değil mi? Başkasına kaptırmaktır zaten. Ve bu arkadaşımız da biraz bu tekerlek. <laughs> Şöyle bıngıldağına vurun bunun bir. Zaten kendi kurnazlık yapmış, kendi zamana bırakmış sizi, kendi pişman olmuş. Sizi de yıpratmış yani burada. Şimdi senin tedirgin olman çok normal. Ve diyor ki ben bu korkularımı hep senden sakladım. Ben bunları hep senden sakladım. Şu an üstüme baskı hissediyorum yani. Salıverdim diyor kendimi. Ve pişmanlıklarım var. Bakın mücrimiyet görüyor musunuz? Sana daha cömert gelebilirdim. Sana daha iyi niyetli gelebilirdim. Sana gerçek duygularımı gösterebilirdim ama göstermedim. Ya da duygularımın daha geç farkına vardım. Çok zaman geçti ve artık eskisi gibi değilsin bana karşı. Ve bu beni çok korkutuyor. Sen böyle işte benim arkadaşıma kurnazlık yapıp arkadan iş çevirirsen. Arkada da benim köpeğim ağlıyor arkadaşlar. Sizinki de ağlıyor galiba. Cevap geldi Mişanım'dan bizim. O da böyle bir, çünkü bakın ağlak bir günlerinde olabilir. Bu aralar çok aklına düşüyor olabilirsiniz. Size karşı duygularında böyle bir yükselme olmuş. Ve bazılarınız onun mutsuzluğuna ya da böyle yaşadığı bu problemlere ya şahit olacaksınız bakın net. Ya o size anlatacak ya da birisinden duyuyorsunuz. Çünkü kartlar dedi ki bana bunun bilgileri size gelecek. Peki bakın çok mutsuzum, gördünüz mü? Gelene bak, konuşturma kartı da çok mutsuzum.
Çok mutsuzum diyor. Aa. Heh. Seni sevmiyorum dedi bak. Yalan bu arkadaşlar. İlk etapta bu arkadaş size seni sevmiyorum dediyse şu an var ya tam tersi olmuş. Gelir misin bilmiyorum ama gel iyi değilim dedi, gördünüz mü? Yok yani hani size bazıları şey demiş olabilir işte ben sana bir şey hissetmiyorum ya da artık bizim ilişkimiz bitti, ters yapmış olabilir. Aldanmayın. Burasının duyguları kabarık bu ara. <laughs> Peki evren ne diyor? İçinizdeki sevgiyi uyandırın. Kalbinizi sevgiye uyumlayın. Enerjiniz evrenin akışına bağlansın. Canlarım siz akışta kalıp kendi sevginize, içinizdeki sevgiye odaklanın diyor. Bakın çok güzel bir kart geldi. Siz kendinize odaklanmaya devam edin. Burası perişan zaten. <laughs> Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.